Evet, bölüm 5 yazdı ama siz göremediniz çünkü geç başlattım <laughs> videoyu. Evet. Biri şarkı söylüyor. Sesi yükselteceğim burada. Da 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 da.
I know that song.
Boris ya.
I know you're watching me.
Beni izlediğini biliyorum.
It's just a little creepy.
Bu biraz garip hissettiriyor dedi.
You're the one that writes on the walls.
We all do. For some poor souls down here, the only way they can be heard.
Ha, buraya düşen herkes bu resimleri çiziyor. Böyle yazılar falan yapıyor dedi.
But you don't want to touch the ink for too long.
Herkes dedi.
It can claim you, pull you back. That's how I met Tom.
Burayı çeviririm, anlamadım.
I was messing with things I shouldn't have been, and he was there.
Tom.
Why do you call him Tom?
O burada. Neden onu Tom diye çağırıyorsun dedi.
He just seems to respond to it.
Well, I don't think he's very fond of me.
Bana tanıdık gelmiyor.
Let me show you something. A while back, I was mapping out one of the upper levels when I noticed something reflecting off a piece of glass.
Sana bir şey göstereyim.
I held up the glass, looked through, and on the wall behind me was a hidden message.
Bu ne? Duvarlarda saklanan mesajları gösteriyormuş.
Right there, in plain sight. So I kept looking and found more and more messages everywhere in the studio.
Stüdyonun her tarafında diyor.
But you can't see them with your eyes.
Nereye bakarsan bakayım mesajlar var.
Only through this. Take a look. I don't know who's leaving them, but I think they know how to get out of here.
Bir bak diyor. Aa bak, arkada yazıyor.
Where does it all lead to?
Nowhere.
O seni ölü bırakacak.
I followed them for a long time. It just leads me in circles.
Ay. Onu birkaç boyunca takip ettim mi?
I don't think I'm meant to leave this place, Henry.
Bir şeyler söyledi.
But maybe you are.
Alice, please let me out of here.
Alice, beni lütfen buradan çıkar.
Tom thinks you're dangerous.
And what do you think?
Ve ne düşünüyorsun?
I think
Düşünüyorum. Ne düşünüyorsun?
you're the hope I've been waiting for. Go to sleep. Later.
Belki yarın daha iyi olursun dedi. Görebiliyormuşuz.
That was really stupid, Tom.
Değişik bir şey.
You shouldn't have gone out there.
Gerçekten salakçaydı.
Now that he's seen you, only a matter of time before he finds us here.
Buradan çıkmaman gerekiyordu. O seni görmüş olmalı. Bir daha şansımız olamaz. O bizi bulacak diyor. O bizi bulmadan önce bir şeyler yapmalıyız falan filan diyor. Bize el salladı. Boris, öldürürüm ben seni. Bana el kol hareketler yapıyor. Ne oluyor?
Can't just leave him. Not with the ink demon right outside the door.
Onu burada bırakamayız.
What's going on?
He's coming.
Şeytan kapıda.
We have to move on.
Ne geliyor? O geliyor diyor.
Tom, we have to let him out.
Gitmemiz lazım. Onu buradan çıkarmamıza yardım et diyor.
I'm sorry.
Zoom diyor. Buradan çıktığım anda ilk yapacağım şey Boris'in suratına bir kere şey yapmak. Şeyinden çık diyor. Like, bir şeyler bir şeyler. Pip mi? Ananı Sivas Kangalı. Bunu gösteriyor. Mesela bak. Bunu gösteriyor. Buna dokun diyor falan filan. Buranın içinde diyor. Tıklayamıyorum. Ha, buranın içinde mi? Kıramıyorum ki tahtaları. Aa, kırabiliyormuşum bunun tahtaları. Oğlum burada bir şey yok, şaka mısınız siz? Tamam o zaman. Ya bak, önceki bölümde de benim başım neyse. Başımın etini yediler zaten önceki bölümde valla. Bak oğlum. Lan yürü git. Ben bilmiyor muyum oğlum size? Hayırdır? Tekneyle gidiyorlar. Burada bir şey var mı? Ha, şeye bıraktık, tamam. Hoppa. Hı, çalıştırdık şu an. Nasıl gidiyoruz? Ha, basılı tutarak gidiyoruz. Birileri var. Niye dönüyoruz?
Sounds like something's stuck in the paddle wheel.
Motoru bir şey engel. Bunlar mı? O ne? Çabuk çabuk çabuk. İnşallah o şey arkamdan gelmiyordur. Ne oluyor? <gasps> Aa, orada. Sadece yolumda giden bir denizci olarak düşüneceğim kendimi. Düşünüyorum. Düşünemiyorum. Dur, düşünmeye hiç vakti değil şu an. Çabuk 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 çabuk. İnşallah gideriz bu arada. Tamam, kendimi bir denizci olarak düşünmeye devam edeceğim. Bir dakika. İnşallah burada durmaz diyecektim ya. Ay yeter ya. Anladım ki derinlere falan iniyor bu da. Arkadaşlar galiba bir dahaki durmada öldük diyecektim. Giriyoruz. Tamam, burada bitti galiba. Hayır, bitmemiş. Bura nere ya? Tam şurada duracağız. Bak eminim. Tam şurada.
Hele şükür ya. Nasıl gidiyoruz buradan? Ne yapacağız? Canavar değil. Kim değil? Dondu. O ne? Lan yine mi bu adam ya? Bana hiçbir şey vermedin sen. Oha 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 oha. Bana musallat oluyordun. Sakin olabiliriz, sakin ol. Oh. Niye bakmayayım? Hayırdır? Bakacağım, inadına bakacağım, inadına bakacağım. Zorbayım ben. Aa, bana yalan söyledin. Bana özgür olabileceğimi söyledin. Lan Boris. Boris geliyor arkadan. Bam. <laughs> Ne oldu lan? Geber. Teşekkür ederim Boris. Yemeğimi düşürdün ama düşürdün diyorum. Bana el kol yaptın ama teşekkür ederim. Hadi yırttım buradan.
That was close.
O bu yakındı diyor.
You're lucky we were in the neighborhood.
Ne oluyor ya?
Was that him?
Ya şuralar ev mi buraya?
I don't think so. The Searchers and the Lost Ones built this place. Sammy must have been keeping them at bay.
Kaybolanlar burayı inşa etti diyor.
Now that he's gone. Looks like we're in for a fight.
O gitti.
Get ready.
Savaş mı?
Watch out! Here they come!
Oo! Lan yürü git, tek atıyorum zaten hepinize. Gel gel. Öleceğim birazdan.
Get away from me! Get away from me!
Uf, bu ne ya? Bitmiyor bunlar. Bitti mi? Galiba bitti.
I think that's all of them. But you never know where they're gonna crawl out of next.
Bunların hepsinin bu olduğunu düşünüyorum dedi.
Probably best if we stay together from now on.
Şimdi birlikte kalmamız lazım diyor.
Think you can lead the way?
Bir yol biliyor musun dedi. Buranın içi var. Varmış. Yokmuş. Boris çıkmazsan seni... Bam. Geliyorsunuz mu arkadaşlar? Geliyorlar. Tamam şimdi. Bana şimdi şunu söyleyin. Olacak iş miydi? Siz de atlasanıza. Güzel bir müzik, mürekkep makinemiz. Tabii ki kilitli.
Now that's interesting.
Ve şimdi bu ilginç dedi. Burada bir açılmasın daha iyi ya. Evet, şimdi açılıyor. Aha. Al, kayıt alma. Aha. Bir şalter bulduk. Aa, burası açılıyor. Tamam. Burada bir oda.
Not these guys again. I better stay out of sight.
Açılıyor. Tamam, onlara gözükmeyeceğiz. Silahım falan da yok yani. Hiç kendimi savunamam. Tamam. Tamam, saklama dolabı bulduk. <gasps> Çıkmak için bu bir daha o yani. Gir gir gir. Salak bunlar da ya. Bir mürekkep makinesi daha. Bir yer daha buldum. Bir saklama dolabı daha bulduk. Arkamızda saklanma dolabı. Sakın. Hadi bay bay. Aha. Bunu arayacaktık değil mi? Kesin ama kesin bunu arayacak. Tamam, bura. Ama buraya gelemiyorsun. Ya nasıl geliyorsun buraya? Allah'ım ya Rabbim ya. He, aa, bir dakika, şu vanaların şekillerine bakacağız. Alamam. Düz. Bom. Nerede mesela? Önümden falan geçmeyecek mi? Bu kadar mıydı? Uf, galiba bu kadardı. Tam buraya. Bam. Kaldı iki tane. Şimdi bunların hepsini teker teker gidip alacağım. Ben aldıktan sonra görüşürüz. Ben bu görevi bir yapayım da ondan sonra görüşmek üzere. Burası mı şimdi? Biz ne yapacağız? Ne verdi bana? Burayı araştır. Peki burası neresi? Bir kutu var.
Looks like whatever was here was taken long ago.
How did you get down here?
Buraya nasıl geldiniz?
It pays to carry a rope. You should try it.
Bir şey denemelisin dedi, anlamadım.
Look, I know where we have to go, but it's not going to be pleasant. The Ink Demon has something that we need. I'm going after him.
Ona daha sonra gideceğim diyor.
You want to go to his lair? Are you crazy? That's death.
Candan musadın. Bu ölüm demektir diyor.
That's where the trail seems to lead.
<sighs> Well, it's probably close by. Probably through that door.
Evet, orası şeyle kapalı dedi.
But it won't be easy to open. I'll need 3 gears, a crowbar, some kind of counterbalance.
Kolayca açılmaz. Bir crowbar var. Bir eşya gerekli dedi.
Huh.
Well, that works too. I guess.
Tamam, gidiyor muyuz şimdi? Ki ben önden gideceğim. Ama burası şey değil mi la? Chapter 1'deki o şeye benzemiyor mu burası? Allah. Anılarım depreşti ya. Var. Devam edelim.
Quiet. Don't make any noise.
Tamam. Etti bir adam bu ya. Oğlum bu ne ya? Ciddi misin sen?
I've never seen this before.
Arkadaşlar bir dakika. Devam edebiliriz.
Don't see any way around. Nothing to around.
Burada bir şey göremiyorum dedi.
We'll have to wade across.
Karşıya geçemeyiz.
We're not like you, Henry.
Biz senin gibi değiliz Henry. Biz yapamayız.
If we go in there, well, a drop of water in the ocean is rarely seen again.
Buraya gidersek
I guess it's to me.
bir su okyanusa karışırsa ne olur dedi. Onu bir daha bulamazsın dedi. Bir damla.
I don't even know why this is all happening to me.
Tam bu da öyle o zaman.
You're here for a reason, Henry.
Girerse
There's always a reason. Even when you can't understand it.
bir sebep olmalı dedi.
It's time.
Bu zamanı.
Set us free.
Bizi özgür bırak. Makinenin içine gir. Hiçbir şey demiyorsunuz. Ah be.
You could have at least given me a weapon.
Görüşürüz. Görüşürüz bile demediler ya. Ayıptır arkadaş ya. Buralar boş değilmiş. Çekeceğiz bunu ve bir yer açıldı. Bura nere? Sandalye var.
It's simply awe-inspiring what one can accomplish with their own hands.
Çizgi filmler.
A lump of clay can turn to meaning if you strangle it with enough enthusiasm. Look what we've built. We created life itself, Henry.
Ne inşa ettiğimize bak. Bir hayat yarattık.
Not just on the silver screen, but in the hearts of those we entertain with our fancy moving pictures. But when the tickets stopped selling, when the next big thing came along, only the monsters remained.
Resimlerden hareket eden bir çizgi film yarattık diyor.
Shadows of the past. But you can save them, Henry.
Gölgelerden oluşma.
You can peel it all away.
Sen bizi kurtardın Henry.
You see, there's only one thing Bendy has never known. He was there for his beginning, but he's never seen the end.
Ben de hiç bilmedi.
The end.
Son. Aha. <laughs> Sıçtık. Ne yapacağız? Oha. Yapma be. Yok, hiç gerek yok ya. Boss fight yapacağız bununla değil mi? Oo. Oo.
Bu ne oğlum? Tövbe estağfurullah. Vurma. Diyecektim, vurdu. Oğlum kapıların içinden falan geçiyor, bu ciddi mi? Tam buralar güvenli bölge o zaman. O değilmiş değil. Bak. Bu taraflar falan. Korktum. Nerede bu? Ya oğlum daha dur ya. Daha bak. Ne yapacağım mesela? Geliyor. Ya daha yeni doğdum, bir dur ya. Tamam, şalter. Oo, oo, oo. Ya. <laughs> Aha. Çektim ve orası açıldı değil mi? Açıldı evet. Yine açılsın. Çekeceğim. Ne oldu peki ben bunu çekince? Hayır. Ne oldu? Anlamadım. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ölmedim gene. Bu şeyleri mi kırıyor, ben anlamadım. Öldüm. Evet, bu buraları kırıyor. O tarafa gideceğim. O tarafı da kırdıracağım o zaman. Ne oldu peki? Gidelim. Aha. Ama. Bu ne? Yapma. Yapma. Ne oldu? Oh. Oy. Oh. O zaman ben de burada ölüyor mu? Ne oluyor? Geber. Üçüncü chapter'da o kadar önüme çıkarsın değil mi? Ben de şimdi senin önüne çıktım. Seni yok ettim bak. Ne oldu peki? Şimdi? Ne yapacağız? Ha, ben yürüyorum pardon. Müzik çalıyor. Evde uyandık. Hepsi bir rüya mıydı bunların? Ben yine hiçbir şey anlamadım.
Henry!
Henry.
So soon. I didn't expect you for another hour yet.
Geldin mi?
Now you're just trying to press me.
Zamanın buna yetmeyeceğini düşünmüştüm.
I know, I know.
Ama biliyorum, biliyorum.
You have questions.
Soruların var.
You always do.
Her zaman var.
The only important question is this.
En önemli soru ise
Who are we, Henry?
biz kimiz Henry?
I thought I knew who I was.
But the success blurred.
Kim olduğumu hatırladığım zamanlar var.
Nothing left but lines on a page. In the end, we followed two different roads of our own making.
Sayfamda bulunmayan çizgiler bir şeyler anlatıyor. Tamam. Anlamadım.
You, a lovely family. Me, a crooked empire.
Sen ve
And my road burned. I let our creations become my life.
anlamadım hiçbir şey.
The truth is, you were always so good at pushing, old friend. Pushing me to do the right thing. You should have pushed a little harder. Henry, come visit the old workshop. There's something I need to show
Eski atölyeyi şey yap diyor. Ziyaret et diyor.
All right, Joey. I'm here. Let's see if we can find what you wanted me to see.
Bu Joey miydi? Bir şey değil mi? Çok güzel oyundu.